Oktay getirelim de. Boşalttım ben burayı.
Merhabalar arkadaşlar. Günaydın. Günaydın. İş yerine geldim. Hemen apar topar soğuk baklavalarımız var. Sütlü nuriyelerimiz. Onu dolaba attım hemen. Sütlü olduğu için onlar dolaba konuyor soğutucuya. Normalde e, iş yerine geldiğim zaman kapıları ben açıyorum. Ama bugün iş, e, Fethiye'nin açılışı olduğu için böyle çok çok tatlılar yapılıyor. Nasıl diyeyim? altmış altı tepsi şu an. Baklava her çeşidinden filan yapıldı. Ustamız erkenden geldi. Sabaha karşıya kadar neredeyse bitmek üzere tatlılarımız. Çünkü biraz sonra Hakan Bey, dünkü videoda gördüğünüz Fethiye şeyin şubesinin şoförü, onları alır gider. Allah nasip ederse. Vallahi böyle tempolu bir açılış yaptık, koşturmalı. <laughs> İlk kez de yağmur çok böyle birer ikişer damla yağarak geldik. Hafif gökyüzü de o kadar karanlık değildi. Hafif böyle o bulutlar dağılmış bir yeri. İlk kez çok karanlık değilken geldik yolu. Çok şükür bugün de sağlıklı uyandık güne. Böyle tempoyla, hızlı bir tempoyla başladık. Moralimiz iyi, sağlığımız yerinde çok şükür. Sizler nasılsınız? Sizler de iyisinizdir inşallah. İnşallah sizler de güne iyi olarak başlarsınız, iyi olarak devam edersiniz inşallah. Ben tekrar koşturmaya devam. Tatlılarımızı ayarlayalım ki şube gelmeden onların hepsini hazır edelim. Bizim minnakların uyuyuşunu görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle sessizce gideyim. Allah'ım. Hey, sesimden uyandı. Cana da günaydın. Yat yat. Yat gidiyorum. Hemen sesimden ürktü. Yat. Yat tatlım. Ha? Sandalyenin orada böyle uyuyorlar. Çünkü soğuk, yağmurlu. Bakar mısınız? Çok çirkinler, çok. Çirkin diye bize tatlı insanlara, tatlı hayvanlara denir. Hani çirkin diye kötü anlamında değil, çirkin diye severiz böyle çocukları, <laughs> küçük hayvanları filan. Gideyim de çayımızı demleyeyim.
Çayımı demledim mis gibi. Biraz sonra hazır olur. Ben o arada önce işlerime başlamadan önce limonlu suyumu hazırlayacağım. Ilıklaşınca da limonlu suyumla güne başlayacağım arkadaşlar. Her gün yapabilsem aslında, her gün yapamıyorum. Bazen unutuyorum. Bazen iş yaparken bunu unutuyorum. Bu sefer kahvaltı zamanı geliyor. Aslında kahvaltıdan önce böyle ilk uyanınca bu limonlu ılık suyu içmek lazım aslında her gün. Ama dediğim gibi unutuyorum. Şu biraz ılıklaşsın. Limon kokusu da mis gibi geldi. Şuraya koyayım. Bu ılısın dediğim gibi. Ben de şuraları bir toplayayım. Ondan sonra işlerimi yapayım arkadaşlar.
Hemen aşımı olup geleyim arkadaşlar. Kaç gündür vallahi olacağım, fırsat olmadı bir. Bir de bu hadi Gökova'da olayım diye düşününce bekledim artık sıra. Altı kişi dolunca yapılıyor ya. Şu yolun karşısına geçeyim. Arabayı binip gideceğim şimdi arkadaşlar. Kamyon geliyor. Hemen geçeyim. Heh. Haydi bakalım. Aşımı oldum geldim. Gördünüz biraz önce. Hemşire hanım dedi bol su iç. Bol su içiyorum arada. Ondan sonra gelen giden müşterilerimiz oldu. Dedim sıcacık bir çorba koyayım ocağa. Mercimek çorbası koyacağım arkadaşlar. Hiç de kimsenin canı bir şey istemiyor bugün. Dedik bir çorba yeter. Yanına turşu falan çıkartırız. Güzelce mercimekleri yıkayayım.
Yeterli. Bir de şöyle doğradığım patates soğan var. Onları da içine koyacağım. Sonra tereyağını falan koyacağım şu tarafta. Her şeyini koyup pişirip blenderdan çekeceğim arkadaşlar. Şöyle tereyağı bakın bolca. Tereyağı koyacağım. Tuzunu ilave edeyim. Şöyle toz biber var. Ondan koyayım birazcık. Çok az, çok az ama. Kimyon atacağım. Suyunu da ilave edeyim ocağa. Hepsini bu şekilde kaynatayım. Bir de blender. Tamam. Kapağını da kapatayım. Pişsin benim çorbam. Benim çorba kaynamaya başladı. Hmm. Mis gibi kokuyor. Kaynasın bakalım güzelce. Oo, benim çorbamın kıvamı döndü arkadaşlar. Oo, mis gibi oldu. Çorbam oldu arkadaşlar. Şunu çıkartayım, yıkansın. Kıvamı da oldu. Ocağın üstüne bırakayım bunu. Evet. Çorbamız da piştiğine göre biz yemeğin başına arkadaşlar. Bayağı da acıktık artık. Şöyle sıcacık bir çorba içelim. Bol limonlu, pul biberli filan. Bugünlük de videomu burada bitireyim arkadaşlar. İnşallah beğenerek izlemişsinizdir. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bizlere destek olmayı unutmayın. Hiçbir ücreti yok. Sadece destek olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet ediyorum sizleri. Hoşça kalın.